Sizlere Bitcoin'in ve milli takımın çöküşünden değil, onlar daha önemli konular olduğu için onları başkalarına bıraktık. Paslanmaz gazaltı kaynağında kullanılan gaz karışımlarının kimyasal, fiziksel etkilerinden, kaynağı etkilerinden bahsedelim istedik. yüzde doksan sekiz argon, yüzde iki oksijen kullanıldı. Yani oradaki karbondioksit yerine oksijen kullanıldığını görüyoruz. Bunun nedenini merak ettik. Bir, daha akışkan olması, sarılma kabiliyetinin daha hızlı olması ve sıçrantı miktarının kaynak yaparken de daha az olması, malzemede az yansıması.
Şimdi baştan bir kaynakçı gözüyle bana sorsanız, yani seçenek sunsanız hangi gaz karışımıyla kaynak yapmak istersin diye sorsalar.
Merhabalar, herkese kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Aytekin Usta ile birlikte sizlere Bitcoin'in ve milli takımın çöküşünden değil, paslanmaz gazaltı kaynağında ilave gaz olarak kullanılan karbondioksit ve oksijenin farklarından bahsedeceğiz. Zaten herkes Bitcoin'i ve milli takımı konuşuyor. Onlar daha önemli konular olduğu için onları başkalarına bıraktık. Biz daha önemsiz konulardan bahsedelim dedik. Paslanmaz gazaltı kaynağında kullanılan gaz karışımlarının kimyasal, fiziksel etkilerinden, kaynağı etkilerinden bahsedelim istedik. Bugün bu konu hakkında bir çalışma yapacağız. Şimdi daha önceki çalışmamızda sizlere bahsetmiştik. İsa Usta ile yaptığımız bir çalışmaydı. E, paslanmaz gazaltı kaynağında hangi koruyucu gaz kullanılmalıdır? Orada yanlış gazları ve doğru gazı anlatmıştık. Orada belirttiğimiz koruyucu gaz doksan sekiz argon, yüzde iki karbondioksit ihtiva eden bir karışım gazıydı. Piyasada çoğunlukla bu gaz kullanılır. Ancak biz gerek Avrupa'da, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde, gerekse bazı teorik çalışmalarda yüzde doksan sekiz argon, yüzde iki oksijen kullanıldı. Yani oradaki karbondioksit yerine oksijen kullanıldığını görüyoruz. Bunun nedenini merak ettik. Bize bazı sorular geldi. E, partnerimiz Linde'ye de sorduk. Onlardan da fikir aldık. Teorik bir çalışma da yaptık. Şimdi bütün bu fikirleri bugün pratikte görmeye, göstermeye çalışacağız. Tabii bu biraz daha detay bir çalışma. Her detayı göremeyebilir veya gösteremeyebiliriz. Ama size hem işin teorisini anlatacağız. Gösterebildiğimiz kadarıyla da üç yüz dört malzeme üzerinde köşe kaynağında bu iki gaz karışımının farkını inceleyeceğiz.
Evet.
Önce şimdi iki gazı görelim. Etiketlerinde nasıl belirtiliyor onları görelim.
Evet.
Sizin de karşınıza çıkarsa veya talep ederseniz. Sonra işin biraz teorisinden bahsedip köşe kaynağında, gazaltı kaynağında fiziksel incelememize başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, paslanmaz gazaltı kaynağında kullanacağımız koruyucu gaz tipleri bunlar. Bahsettiğimiz gibi daha önceki içeriğimizde anlatmıştık. Piyasada çoğunlukla kullanılan gaz yüzde doksan sekiz argon, yüzde iki karbondioksit karışımı olan Cronigon iki isimli koruyucu gaz.
Bugün buna rakip olarak deneyeceğimiz, test edeceğimiz avantajlarını, dezavantajlarını gözden geçireceğimiz koruyucu gaz ise yine Linde'nin Cronigon isimli argon oksijen karışımı. Tek farkı karbondioksitin yerine oksijen kullanılmış olması. Gazların kompozisyonlarını gördük. Şimdi bunların bir gazaltı köşe kaynağında paslanmaz dikişinde artılarını eksilerini size göstermeye çalışalım.
Şimdi argon oksijen gaz karışımını kullanıyorum ve başlıyorum.
Harika.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer gaza geçiş yaptık. Cronigon iki, karbondioksit ve argon karışımlı gazı kullanacağız. Sonucu hep birlikte görelim. Başlıyorum. Daha az oksijen veriyor.
Evet usta, ellerine sağlık.
Teşekkürler şefim. Sağ olun.
Şimdi gayet güzel oldu kaynaklar. Bir yakın çekimde göstereceğiz sizlere. Artılarını eksilerini geometrik olarak, sıçrantı olarak bakacağız ama ilk benim merak ettiğim senin kaynak yaparken ne hissettiğin. Çünkü burada bahsettiğimiz şey kaynak banyosunun akışkanlığı, kontrol edilebilirliği.
Tabii.
Onu da biz kamerada bir yere kadar gösterebiliriz. Onu en iyi kaynak operatörü hisseder. Oksijende ne hissettin? Karbondioksitte ne hissettin?
Şimdi baştan bir kaynakçı gözüyle bana sorsanız, yani seçenek sunsanız hangi e, gaz karışımıyla kaynak yapmak istersin diye sorsalar ben oksijen argon e, karışımlı gazı tercih ederim.
Tercih edersin.
Tabii sebebi ne diye soracak olursanız e, bununla yapılan kaynak daha e, akışkan, daha rahat nüfuziyet sağlıyor.
Hmm.
E, sıçrantısı daha kontrollü.
diyebilirim.
Ya akışkan derken o bazı önce teorik olarak da bahsettiğimiz aslında kaynak banyosunun daha böyle sıvı gibi bir oluşum gösterip sağa sola hemen sarması.
Hani kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tam olarak bahsettiğinde galiba o anladığım senin tabirinden.
Hı hı. Kesinlikle.
Zaten beklentimiz de oydu. Bu çok, yani bu gazın oksijenin açıkçası en belirgin özelliklerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Bu sana birazcık hızlı hareket etme imkanı da sağlıyor mu?
Kesinlikle. Hızlı hareket etmeni sağlıyor. Fabrikalarda yüz kişiden e, beşer dakika kazansan <laughs> bayağı bir zaman kâr ediyorsun yani.
Çünkü o ark banyosu biraz daha böyle katı gibi olduğunda sen onu tabiri caizse sıvamak için biraz daha vakit harcıyorsun orada, değil mi?
Harcıyorsun. Tabii.
İki ana malzemeye biraz daha sarılsın diye. En önemli o özelliği bizce bu açıkçası.
Kesinlikle.
Usta da bunu teyit etti. Şimdi sıçrantıya bakacağız. Sıçrantı farkı dış bakışta görsel olarak çok az, böyle oksijende biraz daha az sıçrantı olduğunu net olarak göreceksiniz ama keyfe keder bir fark.
Kesinlikle.
Yalnız biz sadece ben sen kaynak yaparken de maskeyle de izledim, sesini de dinledik. Karbondioksitte çok daha hırçın bir ses var.
Çok hırçın. Çok agresif yanıyor.
Ee, izlerken de yani tamam her sıçrantı malzemeye yapışmıyor ama çok daha hırçın böyle bir kaynak banyosu görüyorsunuz.
Kesinlikle.
O görsel olarak da biraz kaynakçı, yani biz de amatör olarak yaptığımız kadarıyla ne kadar hırçın bir dikiş olursa o kadar keyifsiz bir kaynak tecrübesi oluyor.
Hızlanmazsın. Malzeme kötü çıkar. Kaynak e, estetiği kötü çıkar.
Görüş alanını kapatıyor bir kere, değil mi?
Görüş alanını kapatıyor.
En basitinden.
Yani aslında sıçrantı kıyaslama yaptığımda az gibi gözüküyor şefim ama gerçekten kaynak banyosu önündeki sıçrantılar muazzam ciddi boyutta.
Evet.
Önüne düştüğü için e, arkadan gelen kaynak banyosu e, öndeki sıçrantıyı kapatıyor.
Sesten de belli zaten. Çok daha gürültülü patırtılı.
Tabii çok hırçın yanıyor, rahatsız edici.
Çok ince taneler aslında yapışmıyor ama gayet hani o şimdi yakın çekimde de gözükecek.
Evet.
Bu da iki önemli nokta.
Tabii.
Ya burada iki tane önemli nokta kaynak operatörünün konforunu ön plana çıkarıyor. Bir, daha akışkan olması, sarılma kabiliyetinin daha hızlı olması ve sıçrantı miktarının görsel olarak da kaynak yaparken de daha az olması, malzemede az yansıması.
Kesinlikle. Hı hı.
Görüyorsunuz yakın çekimde oksijenle yaptığımız kaynakta sıçrantı miktarının daha ince taneli ve daha böyle az olduğunu görsel olarak görebiliyorsunuz. E, yalnız e, şunu da belirtelim e, bizi izleyenlere. Biz burada Aytekin Usta'yla beş dakika uğraşsak bu kaynak dikişini sıfır sıçrantıyla yaparız.
Kesinlikle.
Sprey arka birazcık çıkarız. İnce parametre ayarı yaparız.
Hı hı.
Yaparız. Biz burada yine kaynak dikişini sizin e, kendi imkanlarınızda herkeste paslı makine olmayabilir. Biz pas modunu da açmadık. Zaten paslı modda yaptığınızda bir önceki videomuzda da paylaşmıştık. Biz burada da yaptık. Size onu da gösteririz. Karbondioksitte oksijende de hiç sıçrantı çıkmıyor.
Çık.
Ama zaten yeni nesil sinerjik paslı makineler birçok birçok bu tarz şeyi tolere ediyor. Biz burada biraz daha imalat şartlarında oksijenin bize her makinede, konvansiyonel makineler dahil nasıl avantaj sağladığını göstermekti. Burada yaptığımız kaynak da bizim tam böyle geçiş arkıyla sprey arkın birbiriyle böyle artık halaya kalktığı yerler. Yani hani bayrağı biri sprey ark böyle geçiş arkı sprey arkının verdiği yer burası. Tam geçiş noktası. O yüzden böyle tatlı sert bir sıçrantı görüyorsunuz.
Evet.
Birazcık yukarı çıksak, malzeme kalınlığını arttırsak zaten çok böyle güzel düzgün bir kaynak çıkacak. Bunu her sprey ark konusu açıldığında söylüyoruz bu arada. Her sprey arkla yapılan kaynak iyi kaynak değildir. Sıçrantısız kaynak en doğru kaynak demek hiç değildir.
Değil.
E, son zamanlarda bu tarz bir algı çok fazla var. Görüyoruz, duyuyoruz, bize sorular da geliyor. Gittiğimiz yerlerde de görüyoruz. E, ne yazık ki böyle bazı makine satıcılarının da e, her çalışmayı böyle sprey arkla yaptırdığını, işte hiç sıfır sıçrantı çünkü böyle çok talep edilen bir şey de tam sıfır sıçrantı da sprey ark en doğru kaynak diye bir şey yok.
İşçiliği azaltıyor, temizliği azalttığı için sıfır sıçrantı.
Ee, evet. Orada optimumu bulmak lazım.
Yani.
Tamam, sıçrantı az olsun ama mukavemetler, pozisyon kabiliyeti, nüfuziyet falan aman.
Bu da önemli. En önemli.
Oralarda da unutmayalım deyip konumuza dönelim. Şimdi sıçrantı miktarını gösterdiysek yakın planda e, göstermişizdir. Bir de kısaca şeyden bahsedelim. Kaynak dikişinin renginden bahsedelim. Şimdi burada baktığımız zaman bu fırçalanmamış hali bu arada. Bu isli bölgede çok ciddi bir fark görmüyoruz. Ama burada teorik olarak oksijenin kalın malzemelere doğru çıktıkça biraz daha şu ısıdan etkilenmiş bölgede az iz bırakması bekleniyor. Biz burada çok ciddi bir fark görmedik açıkçası.
Büyük bir dert de değil o isle.
Çok büyük bir tane nasıl olsa temizleniyor zaten.
Değil. Yani.
E, kaynak dikiş yüzeyinin berraklığına bakarsak da aklınızda bir soru işareti olmasın. Şimdi burada oksijenle yapılmış kaynakta böyle camsı tabakalar görüyorsunuz. Bunlar oksit tabakaları. Aynısı bunda da var ama tamamını kapladığı için böyle pürüzsüz gözüküyor.
Gözüküyor.
E zaten ikisini de fırçalayacaksınız. E, ya orada bir çok ciddi bir fark göremiyoruz görselde. Ama sıçrantı ve şeyde e, siz söyleyin adını, e, kaynak banyosunun akışkanlığında bir fark görüyoruz. Peki ya e, bunun karbondioksitin hiç mi avantajı yok yani? Var, bir tane avantajı var. Pozisyon kaynaklarında ince malzemelerde kısa devre arkta daha iyi performans veriyor. E, kaynak banyosunun da bu daha magma, lav gibi olması da akmasını önlüyor.
Evet.
Oralarda bir tık karbondioksit ön plana geçiyor.
Macun.
Macun gibi aynen. Şunu da ekleyelim. İleri düzey belki çalışma yapan arkadaşlarımız vardır, meslektaşlarımız vardır. Bu kaynakçı olur, mühendis olur hiç fark etmez. Bazen bazı projelerde malzemenin paslanmaz çeliklerin karbon miktarının çok düşük olması bekleniyor. Bunun için özel çelikler tedarik ediliyor. Mesela işte malzeme üç yüz sekiz olmuyor da düşük karbonlu üç yüz sekiz oluyor. L takılı oluyor. Bu durumda siz sarf malzemesini de, yani elektrodu teli de L takılı alıyorsunuz. Buradaki birinci amacınız Karbon e, kaynak metaline mümkün olduğu kadar az karbon sokmak. Çünkü karbon miktarı belirli bir seviyenin üstüne çıkarsa taneler arası korozyon olasılığı krom karbür çökelmesinden dolayı artıyor ve o noktalardan paslanmazlık başlıyor.
Paslanmıyor.
Çok hassas projelerde bu karbon miktarı denetlenir. Hiç paslanma olmasa bile belirli seviyenin üzerine çıkması önerilmez. Böyle bir projeniz varsa e, karbondioksitli gaz da karbon olduğu için o karbondan da kaçınmak adına yine oksijenli gazı tercih edebilirsiniz. Düşük karbonlu ana malzeme, düşük karbonlu sarf malzemesi. E, gazımda da madem karbon kullanmayayım dersiniz, size analizlerinizde, testlerinizde bir adım öne atar. Garanti bölgeye geçmiş olursunuz. Bu arada biz bu konuyu araştırırken şimdi çok fazla bilinen bir konu değil. Meslektaşlarımıza sorduk. İşte Aytekin Usta ile oturduk, araştırdık, çalıştık. Bir atölye çalışması yaptık. Ya bu daha çok böyle e, biraz daha işte Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan bir gaz karışımı doksan sekize iki. Son zamanlarda Avrupa'da, Türkiye'de de kullanan çokça artmış son dönemlerde.
Artı.
Hatta bu böyle işte forumlarda, bazı yabancı forumlarda NASA gazı olarak belirtiliyor. İlk bunu NASA bazı paslanmaz alaşımlarında oksijenli gazı işte daha akışkan olduğu için, daha az sıçrantı yaptığı için eski dönemlerde tabi o zaman pas teknolojisi yok, işte makine teknolojisi daha sınırlı vesaire ve mümkün olduğu kadar az karbon sokmak istiyorlar malzeme içine. En büyük dertleri de o. Tane arası korozyondan kaçmak için. İlk onlar kullanmış, oralardan başlamış iş. Böyle bir NASA gazı olarak kaynakçılar arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dolaşımı var. Ee, biz de hani ihtiyacı olan, belki havalı bir isim değil mi?
Havalı bir isim.
Ya atölyemde ben NASA gazı kullanıyorum.
NASA gazı kullanıyorum abi.
<laughs> Yani sanki çok bir şeymiş gibi böyle başka bir meslektaşın sorduğunda biz paslanmazlarda NASA gazı kullanıyorum demek istiyorsanız oksijenli gaz kullanabilirsiniz.
<laughs> Tabii. İsim önemlidir. Aşağısı kurtarmıyor.
Tam bilmiyoruz ama maliyetlerde çok ciddi bir fark yok bildiğimiz kadarıyla. Onu da öğrenir sizlere e, yazarız. Var mı usta eklemek istediğim bir şey?
Her şeyi çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, birlikte anlattık.
Eyvallah.
Aytekin Usta'yla da evveliyatında detaylı bir hem literatür çalışması yaptık. Hem de bir güzel bir atölye çalışması yaptık. Çünkü göstermesi ve anlatması birazcık hassas bir konu.
Tabii.
Yani iki karbondioksitin yerine iki oksijen e, kullanılsa ne olur? Detaylı bir çalışma. Ha, bir de aklıma şey geldi. Nüfuziyetlerinde bir fark olabilir. Şimdi videonun süresini kırk dakikaya çıkarmayalım. Bir gün bir çalışmamızda da bunları ayıralım malzemeleri.
Nüfusiyet.
Keseriz malzemeleri, makrosuna bakarız. Çok ciddi bir fark çıkacağını ben düşünmüyorum ama evde bir içimiz rahat olur. Çünkü teorikte çok ciddi bir fark olduğu belirtilmiyor. Ee, bir nokta daha geldi aklıma. Bitirmeden onu da söyleyeyim. Az önce bu akışkanlık konusundan bahsetmiştik. Şöyle bir çalışma yapmışlar. Ee, siz oksijenli gazdaki o kaynak banyosunun akışkanlık miktarını, akışkanlık kabiliyetini elde etmek istiyorsanız en az Karbondioksit, yani iki oksijen kullanıyorsanız dört karbondioksit kullanmalısınız ki kaynak banyosu karbondioksiti o akışkanlığa gelsin. Ama kullanılamıyor. Neden? Çünkü iki karbondioksit üstüne çıktığın zaman tak tane arası korozyon riski başlıyor. Sıkıntı. Olmaz.
Malzemeyi bozuyor.
Aynen. O yüzden karbondioksitli gazlarda çıkabildiğin kaynak banyosunu ıslatma kabiliyetinin çıkabildiği seviye maksimum iki karbondioksit kadar. O da oksijenin yüzde yüz kapasitede ıslatma kabiliyetinde altında kalıyor. Bu da güzel bir çalışmaydı, çalışma çıktısıydı. Onu da paylaşmak istedim sizlere. E, bu aralar biraz e, seyrek tempoda içerik paylaşıyoruz ama sizler için Aytekin Usta'yla da birlikte, tüm ekiple de birlikte de hazırladığımız güzel şeyler var. Yakında onların müjdesini de vereceğiz. E, sizlerle paylaşacağız. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.